Sponge alayım. İyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Nefes darlığınız falan yok değil mi?
Yok bir tanem, sağ olun.
Tamamdır.
İyiyim yavrum.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız?
Nasıl geçti akşam?
Çok güzel, rahatım.
İyi, çok güzel. Sonuçlarınız da gayet iyi. Kalsiyum seviyeniz düşmüş. Paratormon seviyeniz normale gelmiş, düşmüş. Sizi bugün göndereceğiz.
Evet.
Sizi konuşa konuşa tiroid ameliyatı, paratiroid ameliyatı yaptık.
Evet hocam.
Ee, çok da güzel oldu.
Evet.
Oldu mu? O da sizin tabii isteğiniz, uyumunuz sayesinde oldu.
Sağ olun. Ben size güvendim hocam.
Sonucunuz da, sonucunuz da iyi çıkar. Beklentimiz o yönde. Geçmiş olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim. E, Kemik erimesi çıktı yüzde yetmiş.
Hı hı.
Daha sonra geldim buraya, sağ olsun hocalar takip ettiler. Kalsiyum yüksek çıktığını gördüler. Onun araştırmasını yaptılar. Daha sonra tiroid bezlerinde paratiroid diye bir salgı oluşmuş. Sağ olsun hocalarım sayesinde de başarılı bir ameliyat geçirdim. Allah razı olsun hocalarımdan. Çok güzeldi yani. Çok rahat geçtim. Hiç hocam sağ olsun hep konuştu. Moralim çok yüksekti. Motivesi çok güzeldi hocamın. Hiç sıkılmadım, hiç darlanmadım. Gayet rahattı.
Hiç tedirgin olmadınız.
Hiç olmadım, hiç olmadım. Çok güzel, eli kuş gibiydi. Allah razı olsun bir de bin kere. Evet konuştum, hiç sıkıntı olmadı şükürler olsun.
Konuşabiliyordunuz.
Hiç sıkıntı olmadı kuzum. Konuşa konuşa ameliyatım gerçekleşti Mehmet hocam sayesinde. Dün biraz sıkıntılıydım ama tabii ki ilk günü olduğu için, ama bugün çok çok iyiyim şükürler olsun.
Bugün de taburcu oluyorsunuz.
Evet.
E, bu kadar kısa sürede taburcu olmayı bekliyor muydunuz?
Beklemiyordum açıkçası. Dünkü durumumda hiç beklemiyordum. Nasıl iyi olacağım diye çok korkuyordum ama bugün şükürler olsun dünden hiçbir eser kalmadı. Tamamen uyutmalarına hiç gerek yok. Gayet de başarılı bir operasyon geçirdim. Çok rahat geçirdim. Hocalarımıza güvenebiliriz. Atatürk'ümüz ne demiş? Bizi, beni Türk tabiplerine emanet edin. Aynen, sağ olsunlar hocalarımız. Süperler.
Şimdi lokal anestezi altında ve minimal invaziv yaklaşım dediğimiz yöntemle paratiroid adenomunun cerrahi müdahalesini yaptık. Tabii bunu ben daha önceden çok yaptım ama Eskişehir'de ilk defa yaptığımız bir ameliyat. Hiperparatiroidi, kanda kalsiyum yüksekliği, kemik erimesi, böbrekte taş, tansiyon yükselmesi gibi bir sürü Has, semptomlara, bulgulara yol açan bir hastalık. E, tiroid bezinin hemen yanında. Tabii bunun için adenomun yerini e, tespit etmek gerekiyor. Ultrasonografik yöntemle, sintigrafik yöntemle ve deneyimli bir cerrahi ekiple hastayı uyutmadan lokal anestezi ile hastayla tabiri caizse konuşa konuşa. E, çünkü hemen ses telleri dediğimiz sinirin yakınında bir müdahale yapıyorsunuz. Hastayı konuşa konuşa bu paratiroid bezini bulup çıkarıyorsunuz. Hasta isterseniz aynı gün, isterseniz de ertesi gün gönderebilirsiniz hastayı. Narkoz veya anestezi almadan korkuyor bazı hastalarımız. Anestezinin yan etkilerini hiçbir türlü hastaya yüklemiyorsunuz. Ee, ve e, yine ertesi gün hastayı çıkarabiliyorsunuz. Tabii biz e, anestezi alacakmış gibi hastamızı hazırlıyoruz ama anestezi vermeden lokal e, anesteziyle yapıyoruz. Hastaya anlatıyoruz. Sizi genel anesteziyle yapabiliriz. Eğer siz kabul ederseniz sizi uyutmadan lokal anesteziyle de yapabiliriz diyoruz. Hastamızda olduğu gibi ben uyumayı kesinlikle istemiyorum, narkozdan korkuyorum, uyanamamaktan korkuyorum gibi tereddütleri de olan hastalarımız oluyor. Bunları da narkoz vermeden, anestezi vermeden lokal anesteziyle yapabiliyoruz.